Arkadaşlar merhaba, benim minik ve güzel kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar daha demin kuşları uçuruyordum. Bir tane kuş geldi buraya, artık mavi ön tepe mi neyse bilmiyorum. Yavru galiba. Büyük ihtimalle buraya geldi arkadaşlar. Kamerayı açana kadar kondu, gel. İnşallah gelecek. Böyle sersem gibi sanki, böyle bir hastalığı varmış gibi ama. Gel. Gel, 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 gel. Bakın arkadaşlar şurada. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle kuşları alayım. Arkadaşlar şöyle şu tarafa doğru yem atayım ben. Gelirse buraya gelsin. Geçen gün Karagozala'ya geldi. İndiremedik. İndik. Lakin kuş yakalayamadık. Bu da onlar gibi bir şey galiba. Gelecek galiba. Yavru mu, kanatları mı makaslı, kanatları mı çekik? Bilmiyorum arkadaşlar, çok şey bu kuş geldi ya. Gel. Şöyle az şu tarafa doğru yem atayım. Kuşlar da şöyle hafif gel. Gel oğlum gel. Benim şu kalkan yavru dumanlıya benziyor. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Yerde bir sürü kuş var. Bakmıyor yere. İşte böyle. Böyle kuşlar da çok güzel oluyor. Gel, gel, gel.
Heh, gelecek galiba. Gel. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yerde o kadar kuş var. Yem atıyoruz. Yere gelmiyor. Gel, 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 gel. Keşke yanımda birisi olsaydı. Hı, gelecek galiba arkadaşlar. Gel, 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 gel. Hareketlendi de. Gel. Heh, tamam. Heh, kalkacak galiba. Hadi, hadi, hadi. Hadi oğlum, hadi, hadi. Gel. Uf, kolum ağrıdı ya. Gel. Şu uğraştırmayan kaçakları çok seviyorum da işte böyle uğraştıran kaçaklara uyuz oluyorum. Kim bu ya? Gel. Hadi. Hadi oğlum.